Herkese merhaba. Bugün Hatay'dan gelen genç bir arkadaşımıza mide balonu yerleştireceğiz. Uzun yıllardır kiloları var. Bu kilolarla mücadele ediyor. Fakat incelemelerimizde morbid obez hastalardaki dünyadaki kriterlerimize, uygulamış olduğumuz kriterlere uymuyor. Şunu unutmamak lazım. Obezitenin hala da en etkin tedavisi bariyatrik cerrahi dediğimiz obezite ameliyatları, ama bazı hasta grupları var ki bu gruba girmeyen, vücut kitle endeksi düşük olan fakat kilolarla mücadele eden hastalarımız var. Bu hastalarda ameliyat dışı yöntemlerden olan mide balonunu veya da mide botoksunu uyguluyoruz. Bu hastamız mide balonunu tercih etti. Mide balonunda da 6 aylık kullanılabilen ya da 1 yıllık kullanılabilen balonlar var. Hastamız 6 aylık balonu tercih etti. İşlemi endoskopik yolda sedasyon altında gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık 10-15 dakikada sürüyor. Şimdi işlemin detaylarını daha sonra size anlatacağım. Şimdi ağızdan yutturduğumuz balonu mide içerisine doğru ilerletiyoruz.
Şuraya vurun. Olur olur. Tamam.
Şu anda midenin içerisine geçtik.
Bu yarım sesi verdi.
Endoskopla balonu takip ediyoruz. Tamam. Bak, şu anda 500 cc metilen mavisi içeren sıvıyla şişireceğiz. Neden metilen mavisi sıvıyla içeriyoruz? Herhangi bir olumsuzlukta metilen mavisi idrarla çıkacağı için balon hakkında bize fikir verecektir. Şu. İleri, ileri, balon ileri.
Buradan çıktı.
Kesin
Çıktı. Ben de anlamadım. Tutmadım orayı.
İleri, ileri. Kaç cc geçti?
O 40 gitti. 69 oldu.
Tamam. Balonumuzu görüyorsunuz. Balonumuz gayet güzel yerleşti. Şu anda yeri oldukça iyi. 500 cc ile şişirdik. İşlem yaklaşık olarak 6 dakika sürdü. Şimdi endoskopumuzu çekiyoruz. Evet.